2023 Türk Dünyası Turizm Başkenti, Azerbaycan'ın Şamahı şehridir. 2023 İslam Dünyası Turizm Kenti, Şanlıurfa seçilmiştir. 2023 Dünya Spor Başkenti, Konya seçilmiştir. 2023 Türk Dünyası Kültür Başkenti, Azerbaycan'ın Şuşa şehridir. 2023 Dünya Kitap Başkenti, Gana'nın Akra kentidir. 2023 Avrupa Gençlik Başkenti, Polonya'nın Lublin şehridir. 2023 Avrupa Yeşil Başkenti, Estonya'nın Tallinn şehridir. 2023 Avrupa Birliği dönem başkanları İsveç ve İspanya'dır. UNESCO 2023 yılını Aşık Veysel Yılı ilan etti. 2023 UEFA Şampiyonlar Ligi finali, Cumhuriyetimizin 100. kuruluş yıl dönümünde İstanbul'da oynanacaktır. Birleşik Arap Emirlikleri, 28. Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Konferansı'na ev sahipliği yapacak. 2023 yılı kapsamında ülkemizdeki erozyon ile mücadele için başlatılan projenin adı Meşe'dir. Dünyanın en büyük yeraltı şehri 2023 yılında Nevşehir'de açılacak. Sırbistan'da düzenlenen Dünya Güreş Şampiyonası'nda Türkiye, Greko-Romen stilde takım halinde şampiyonluğa ulaştı. Türkiye, Greko-Romen stilde 2 altın ve 3 bronz madalya kazandı. Milli güreşçi Rıza Kayaalp, Sırbistan'da düzenlenen Dünya Şampiyonası'nda Greko-Romen stil 130 kiloda altın madalya kazandı. Rıza Kayaalp, 5. kez dünya şampiyonluğu yaşayan ilk Türk güreşçi olarak tarihe geçti. Sırbistan'da düzenlenen Dünya Güreş Şampiyonası'nda kadınlar 76 kiloda ülkemizi temsil eden Yasemin Adar Yiğit, kariyerinin ikinci dünya şampiyonluğunu kazandı. Sırbistan'da düzenlenen Dünya Güreş Şampiyonası'nda milli sporcu Burhan Akbudak, Greko-Romen stil 82 kiloda altın madalya kazandı. Amerika Birleşik Devletleri'nin 34 kilometrelik Catalina kanalını geçen ilk Türk kadın, Bengisu Avcı. Peru'da düzenlenen Dünya Gençler Yüzme Şampiyonası'nda milli sporcu Merve Tuncel altın madalya kazandı. Eski Amerika Başkanı Barack Obama, Our Great National Parks adlı belgesel dizisindeki performansıyla en iyi anlatıcı dalında Emmy ödülü kazandı. İngiltere Kraliçesi 2. Elizabeth 95 yaşında İskoçya'daki gözetim altında tutulduğu Balmoral Kalesi'nde yaşamını yitirdi. Kraliçe Elizabeth, İngiltere'de en uzun tahtta kalan hükümdar oldu. Kraliçenin ölüm haberi, Londra Köprüsü yıkıldı parolasıyla duyuruldu.
İngiltere Kraliçesi 2. Elizabeth'in 70 yıl süren tahtta kalma rekoru, büyük oğlu Charles'ın da İngiltere'de en uzun süre taht bekleyen varisi olmasına neden oldu. Böylelikle İngiltere yeni kralı 3. Charles oldu. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliğine Avusturyalı diplomat Volker Türk atandı. Türkiye'nin ilk muharip insansız savaş uçağı Bayraktar Kızıl Elma 2023 yılında ilk uçuşunu yapacak. Eski Almanya Şansölyesi Angela Merkel, ülkesinin kapılarını mültecilere açtığı için UNESCO Barış Ödülü alacak. İngiltere'nin yeni başbakanı Liz Truss oldu. Yaşayan en zeki 30 genç bilim insanı arasında gösterilen, bitmeyen kalp pili, cilt kanserini tespit eden cihaz gibi buluşları olan Türk fizik profesörü Canan Dağdeviren. Dünyanın ilk milli parkı ABD'de bulunan Yellowstone Ulusal Parkı'dır. Türkiye'nin ilk milli parkı Yozgat Çamlığı Milli Parkı'dır. Türkiye'nin son milli parkı Bolu sınırları içerisinde bulunan Abant Gölü Milli Parkı'dır. Louvre Müzesi, dünyanın en büyük sanat müzesidir. Fransa'nın başkenti Paris'tedir. Uzaya giden ilk insan, Yuri Gagarin. Uzaya giden ilk kadın, Valentina Tereshkova. Uzaya giden ilk canlı köpektir. Adı Leyka'dır. Ay'a ayak basan ilk insan, Neil Armstrong. Rus kozmonot Gennady Padalka, toplam 879 gün kalarak uzayda en uzun süre kalma rekorunu kırmayı başardı. Türkiye'nin son Ramsar alanı, Nemrut Kalderası. Jandarma Genel Komutanlığı'nın ilk kadın generali, Tuğgeneral Özlem Yılmaz'dır. Aysu Türkoğlu, Manş Denizi'ni geçen en genç Türk yüzücü oldu. Manş Denizi'ni yüzerek geçen ilk Türk kadını, Nesrin Olgun Arslan. Manş Denizi'ni yüzerek geçen ilk Türk, Murat Güler. Dünyanın en derin noktası olarak kabul edilen ve Japonya ile Endonezya'nın tam ortasında yer alan alanın adı, Mariana Çukuru. Ülkemizde ketembila adlı tropikal meyve ilk kez Antalya'da üretildi. Seylan altın çileği olarak da bilinmektedir. Ketembilla'nın anavatanı Sri Lanka ve Brezilya'dır. Dünyanın en derin ve en eski gölü Baykal Gölü'dür. Sibirya'nın mavi gözü olarak bilinir. Süper Lig'in ilk kadın başkanı Berna Gözbaşı. Türkiye'nin şampiyon olan ilk kadın başkanı Cevher Erdem. Türkiye'nin ilk ve tek UNESCO Jeoparkı Manisa'da bulunan Kula Salihli UNESCO Küresel Jeoparkı'dır.
Türkiye'nin ilk yerli buğday tohumu, Sorgül, Mardin'de toprağa ekilmiştir. Everest'e tırmanan ilk Türk ve dünyadaki ilk Müslüman dağcı Ali Nasuh Mahruki'dir. Radyum elementini keşfeden ve Nobel ödülü alan ilk kadın bilim insanı, kimyager ve fizikçi Marie Curie. Suriye sınırlarında yer alan Çölün Gelini olarak bilinen yer Palmira Antik Kenti. Mars'taki Olympus Dağı, Güneş sisteminde bilinen en yüksek dağdır. Marineris Vadisi adı verilen kanyon ise en büyük kanyondur. 2015 yılında Nobel Kimya Ödülünü DNA onarımı hakkındaki bilimsel çalışmasıyla Profesör Doktor Aziz Sancar almıştır. Orhan Pamuk 12 Ekim 2006 tarihinde Nobel Edebiyat Ödülünü kazanarak Nobel Ödülü kazanan ilk Türk olarak tarihe geçti. İlk Nobel Ödülü kazanan yazarımız Orhan Pamuk'un ödül töreninde yapmış olduğu konuşmanın adı Babamın Bavulu. Malabadi Köprüsü, günümüze ulaşan en büyük kemer açıklığına sahip taş kemer köprüsüdür. Eser Artuklular zamanın yapılıp olup Diyarbakır ilimiz sınırları içinde yer alır. Köyde Türk olmamasına rağmen 300 yıldır Türk Festivali yapan Faymonville Köyü, Belçika'dadır. Savaş Atları Müzesi, Sivas ilimizde hizmet vermektedir. Expo 2023, Kahramanmaraş ilimizde yapılacaktır. Expo 2023'ün ana teması, doğa dostu şehir ve duyarlılıktır. Avrupa'nın en büyük yapay kristal lagünü, Kahramanmaraş ilimizdedir. Expo 2023 alanı içerisinde bulunmaktadır.